Sırada İstanbul'un en iyi çıkış yapan güzellik merkezi ödülü var. Estetuzla Dilek Başkaya geliyor alkışlarla.
Tebrik ediyoruz efendim. Buyurun.
Bu güzel akşam için önce C K Medya Ajansı'na çok teşekkür ediyorum. Yapacağım dediğim her konuda sonsuz desteğiyle yanımda olan eşime adıyorum ödülümü.
Ah ne güzel.
Tebrik ediyoruz. Biz de alkışlarla uğurluyoruz.
Tebrikler efendim.
İstanbul'un en iyi çıkış yapan güzellik merkezi ve güzeller güzeli bir hanımefendiyle yeniden beraberiz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Ee, ben Dilek Başkaya, yaklaşık on beş yıldır sektördeyim. Ee, son iki yıl bir ara verdim. Ee, ama sonra çok özledim sektörü, geri geldim.
Ama enerjiniz zaten sizi çalışmadan tutamaz gibi görünüyor.
Yok, <laughs> yok, iki yıl dayanabildim.
Başarılarınızın devamını dileyelim.
Çok teşekkür ediyorum, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.